Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte Türk sohbetleri tanıtacağız. Yani tek tek tanıtacağız derken yani bakacağız arkadaşlar GUI'lerine falan filan, çalıntı mı, tuğsuz mu, tuğlu mu, nasıl diye bakacağız. Herkesin sesini kapattım rahatsız olmayalım diye. Şu anda arkadaşlar tuğul mu, mağaza falan filan, tuğsuz mu sizlere göstereceğim. Tuğsuz mu oyun, tuğsuz değil mi? Oyun bence gayet iyi gözüküyor. Hemen mağazaya girelim. GUI'ler bazıları çalıntı değil tabii ki de, çalıntı olan var mıdır bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi herkesin sesi kapalı bende arkadaşlar. O yüzden yani rahatsız olmayalım diye kapattım. Şu chat'i de kapatalım ha. Şimdi bakiye marketi falan filan var burada. Tamam, iyi. Report yeri var mesela. İnsanlara ışınlanabiliyorsun. Tamam, bu da iyi. Gayet iyiler. Emoji yani. Bunlar da gayet iyi arkadaşlar. Yani bayağı iyi gözüküyorlar. Ödüller de güzel. Şu an aktif ödül yok diyor tabii bende. Ödül kazanırsanız gözükür herhalde. Burada sunuculara girebilirsiniz. Bence gayet iyi sunucular. Arkadaşlarınızın girdiği sunucular da var burada. Kod kullan yazıyor. Kodu buraya girebiliriz falan filan şöyle böyle arkadaşlar. Sonra burada şey var. HD admin var. Sizin biraz merak ettiklerinizden. Bence yetkililer güzel, iyi. Yani iyi gözüküyor oyun. Yetkilileri iyi gözüküyor. İyiler bence. Hayat admin falan var birkaç tane. Bir tane de yanımda var. Oyunun sahibi var. Yetkililer baya güzel gözüküyor yani. Baya iyi ayarlamışlar. O şeylerin adlarını falan filan. Bayağı da kişi yetki almış. Bence bu da gayet iyi. Komutlara gelelim. Komutlar buradan ne gözüküyordu lan? Cytex'in şeyi. He. Yani iyi arkadaşlar. Komutlar da iyi. Kötü değil. Şimdi gelin map'i gezelim arkadaşlar sizlerle birlikte. Hemen map böyle arkadaşlar. Map idare eder değil. 10 numara 5 yıldız map. Yani çalıntı göremiyorum ben. Siz gözünüzden kaçırdıysanız falan filan. Arkadaşlar bu arada bende şeyler grafikler biraz az görünüyor. Hemen fullleyelim grafikleri. Grafik modu arttıralım, full yapalım. Heh, daha net görüyoruz şimdi. Cami var arkadaşlar. Caminin içini göstereyim.
Cami böyle arkadaşlar, gayet iyi. Gayet güzel. Arkadaşlar cami bence gayet iyi. Uzaktan bakılınca nasıl gözüküyor? Yani güzel. Oldukça iyi. Neyse şimdi şuralara gidelim. Arkadaşlar bu arada fark etmeyenler için üstte parkur varmış. Daha yeni gördüm. Gördüğünüz gibi yani böyle gözüküyor. Oyun gayet iyi. Arkadaşlar oyunu öneririm size. Türk sohbet yazınca karşınıza çıkıyor zaten. Şey yapabilirsiniz, oyuna girebilirsiniz. Gayet iyi bir oyun. Arkadaşlarınızla sohbet edin ama yani buradaki bazı insanlar falan filan çok iyi değil diye biliyorum. Yetkililer bazıları iyi işte falan filan. Arkadaşlarınızla girebileceğiniz, oynayacağınız bir güzel oyun. Girip takılabilirsiniz, rütbe alabilirsiniz. Bu arada oyunun reklamını yapmıyorum. Gerçekten ve gayet iyi bir oyun. Yani bence iyi. Arkadaşlar normalde farklı bir oyunları da tanıtacaktım. Ama bu videoluk böyle olsun. Diğer oyunları da tanıtacağım ama aralarındaki en beğendiğim oyunlardan biri bu oyun oldu. Puanım 10 üzerinden 10 arkadaşlar. Sizin puanlarınızı aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu arada şeyim yazıyor zaten. Üstte yani kullanıcı adım yazıyor. Oradan da beni takip edip veya arkadaşlık isteği atarsanız kabul edebilirim. Neyse bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.